Arkadaşlar merhabalar. Bir sonraki örneğimizin thick profille ilgili olduğunu söylemiştim. Yine rib definition komutunu kullanacağım. Oradaki thickness ile ilgili bir parça olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi ne demek istediğimi şöyle anlatayım. Bakın şöyle katı modele ön düzlemden baktığımda aslında şu dış hatları görüyorum. Bakın 8,5 yarı çapında bir tane dairem var ve burada bir düz yuva var. Eksenler arası mesafenin 10 mm olduğunu görüyorum. Ve şu içerideki yuvanın sadece ölçüsü verilmiş bana. Bunu çizimde oluşturmayacağız. Bakın 4,5 milim. Ve şöyle düşünecek olursam bakın buradaki dairem 8,5 demiştim. Buradaki 4 milim, 4,5 milim özür dilerim. Aradaki fark 4 milimetre. Dolayısıyla şuraya kalan mesafem 2 milim. Yani o da benim Thıckness ölçüm. Şimdi geliyorum bakın Start Mechanical Design Part Design diyorum. Şöyle geldim YZ plane'inde bir çizim başlattım. Dikdörtgen komutlarının altından bakın Elongated Hole'ü alıyorum. Düz yuva komutum. Şöyle geldim birinci noktam, ikinci noktam dedim, oluşturdum. Yarıçapı otomatik olarak verdi. Ne kadar demiştim? 8,5 milim. Şöyle geliyorum 8,5 olarak ayarladım ölçümü. Eksenler arası 10 milim demiştim. Merkezler arası. Ondan önce kontrol tuşumla bu çizgimle bu noktamı gelip orta nokta yani midpoint olarak ayarlıyorum. Yine ölçülendirme komutumla bakın şu iki merkez arasını geldim 10 mm olarak girdim. Çizimden çıkıyorum. Şimdi bakın arkadaşlar bir plane ataması yapacağız. Burada çap 4 mm vermiş. Yani ben şunu ortadan kestiğimde üstten baktığımda buradaki dairemden bahsediyor. Dolayısıyla şöyle yapacağız. Bakın buradan plane komutunu çalıştırdım. Offset from plane değil de buradan normal to curve'ü aktif ettim. Curve eğrimi geldim. Bu eğri olarak seçtim. Point kısmına da gelip şuradaki noktamı seçebilirim arkadaşlar. Preview dedim, OK dedim, onayladım. Bakın gelip bu plane'de bir çizim başlat dedim. Ve daire komutuyla rastgele şuraya bir tane daire attım. Çapına ne demiştik? 4 mm. Şimdi geldim bu noktamla bu noktamı seçtim. Kontrol tuşumla ve buraya dedim ki coincidence ilişkisini ata. Sketch'ten çıkıyorum. İzometrik olarak baktım. Şöyle plane komutuyla özür dilerim. Buradaki atadığım plane'e hide show yapıp gizle diyorum. Bakın yapacağımız işlem gayet basit. SolidWorks'te de ben bunu detaylı bir şekilde açıklamıştım. Buradan gelip yine Rib Definition'ı açıyorum. Profilim, bu dairem, yolum. Bakın buradaki eğrim yani düz yuvam. Thick profili açıp buraya gelip 2 milim thickness'ı verip onaylıyorum arkadaşlar. Şöyle yaptığımda daha rahat göreceksiniz.
Ve bunu da hemen hızlı bir şekilde oluşturmuş olduk. Yine görünümlerden şöyle gelip Shading with Material'ı aktif ediyorum. Apply Material'dan gelip buna da şöyle bir görünüm atıyorum arkadaşlar. Şöyle tekrardan aynı görünümü aldım ve Apply Material diyorum. Buradan gelip şöyle sarıyı uyguladım. OK dedim ve onayladım. Arkadaşlar, Rib Definition'ın farklı bir uygulamasını da sizlerle görmüş olduk. Lütfen videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı da unutmayın. Sonraki videolarımda görüşmek üzere.